İyi günler. Meme dikleştirme ve meme ucunu yer değiştirme ameliyatlarında meme ucu kompleksine kan dolaşımı sağlayan bölgenin seçilmesinin farklı tekniklerle farklı şekilde olabileceğinden size bahsettim. Bugün de sizlere özellikle uygulamış olduğumuz bu dikleştirme ameliyatlarında değişik hastalarda farklı anatomik durumlara göre biz meme ucuna kan getiren damarların yerini tespit edip ona göre meme ucu kanı yer değiştirme tekniğini uygulayabilmekteyiz. Bakın burada superior pedikül dediğimiz yukarıdan kan getiren damarların hem sağdan hem soldan geldiğini izliyorsunuz. Eğer biz bu sadece soldaki yani iç kısımdaki kan damarlarına dayalı bir meme ucu yer değiştirme yaparsak bunun adı superomedial teknik, dıştakine bağlı yaparsak superolateral teknik dediğimiz tekniklerle de meme ucunu yer değiştirme yapabilmekteyiz.